Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, ben yeryüzüne adaleti getirmek ve sağlamak için seçildim, gönderildim. Ben de sizler gibi bir insanım. Yerim, içerim, çarşıda, pazarda gezerim, uyurum, yatarım, kalkarım, uyurum. Bilmelisiniz ki bana düşmanlık besleyenlerin kalbine korku düşer ve arkalarını dönüp kaçarlar. Bugüne dek benim ile her kim uğraştı ise vallahi başına büyük belalar gelmiştir. Bana karşı kötü plan yapanlara Allah da plan yapar ve bana karşı kötü plan yapıp da kuyumu kazmak isteyenlere Allah kötü plan yapıp onları kazdıkları kuyuya düşürür. Benim görevim yeryüzünde adaleti sağlamak, sizleri kölelikten kurtarmaktır. Sizleri köleleştirdiler ve siz bunların farkında bile değilsiniz. Sizlere bunu inanç vererek yaptılar. Bunun için birçok alimler, imamlar seçtiler. Mescid-i Dirarlar kurdular. Yani yalancı camiler, mescitler kurdular ve sizlere yalanlar, dolanlar anlattılar. Rabbimi her türlü pisliklerine alet ettiler. Şartlar koydular. Oysa ki benim Rabbimin öyle fazla şartı yoktur. İnanmanız tamamen yeterlidir. Ancak Allah'ın adını, Rabbimin adını kullanmaktan bir türlü bıkmadılar. İnşallah artık bunu bırakacaklar ve benim savaşım bu insanlar iledir. Sizleri köleleştiren, sizlere yalan inançlar veren insanlar iledir. Ben Atapot'un kolları ile değil, Atapot'un kellesini almaya geldim ve onunla savaşmak için seçildim. İnşallah sizlere unuttuğunuz bazı önemli Rabbin kanunlarını, gerçek kanunlarını bildireceğim. Size bunları unuttururlar ve maalesef ki bu şekilde yeryüzünde fesat ve fitne çıkarttılar. Beni takip etmeye devam edin. İnşallah bundan sonraki videolarımda sizlere önemli bilgiler vermek istiyorum Allah'ın izniyle. Ben sadece sizlere yardım etmek için gönderildim ve inşallah bu konuda başarılı olacağım ve benim haberim tüm evlere girecektir. Bana yardım edenler Allah'a yardım etmiştir. Allah'ın eli sizlerin elleriniz üzerinedir. Allah'a ve bana yardım edin ki Allah da size yardım etsin. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.